Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bugün sizlere lacivert yazmamla çok güzel bir model anlatacağım. Arkadaşlar hemen şöyle zürafamı hazırladım. Zürafamı hazırladım. Modelimin alt kısmından da birazcık çalıştım. Hemen buradan bir zürafa yapıyorum. Zürafamın iç kısmına bir düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve bir pırpır yapıyorum. Pırpırımı yaptım. İç kısmına, yani ucuna bir düğüm attım. Düğüm attığım yerden de bir pırpır daha yapıyorum. Evet. Buradan pırpırımı yaptım. Hemen dip kısmına indiriyorum arkadaşlar. Pırpırımın yanından bu şekilde. Hemen bir tane, bir, bir, iki, üç, dört oluyor. Şuraya bir tane daha yapıyorum. Bakın. Hemen uç kısmından düğümümü atıyorum. Pırpırımı yaptım. Buradan ipimi indirdim. Bir, iki, üç. üç tane zürafamı yaptım ve buradaki ipimi arkadaşlar alıyorum. Hemen Buradan bir tane atladım ve buraya bir yuva oluşturdum arkadaşlar. Bu benim yazma olduğu için hemen bu o yüzden buraya ip taktım, çiçeğimin nerede yapacağımı belirlemek için. Tekrardan iç kısmına giriyorum yuvamın. Arkadaşlar yorumlara yana kaydırıp H Y P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan küçük bir pırpır yaptım. Hemen uç kısmına tekrar düğüm atıyorum. Küçük bir pırpır daha yapıyorum. Arkadaşlar buradaki pırpırları küçük yapın. Büyük yaparsanız dallarınız büyük olur. Hemen şöyle ipimi indirdim. Bu şekilde. Buraya geliyorum yanından. Pırpırlarımı küçük yapıyorum arkadaşlar. Büyük yapmamaya dikkat edelim. Büyük olursa dallarımız çok büyük olur. Çiçeklerimiz de güzel durmaz. Hemen üç. Şimdi bir tane daha yapıyorum. Bakın şöyle ipimi indiriyorum tekrardan. Bu şekilde. Hemen yanından arkadaşlar pırpırımı yaptım. Tekrar birinci pır, ikinci pırpırım. Düğümümü atıyorum. Bir pırpır daha şöyle dibinden alıyorum. Hemen şurayı net bir şekilde size göstereceğim. Arkadaşlar şimdi buraya üç tane, ortaya dört tane, tekrardan üç tane pırpırımızı bu şekilde yaptık. Şöyle net görebilirsiniz. Ekran fotoğrafı da alabilirsiniz. Bu şekilde. Hemen kenarından sayıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu şekilde. Yanından da devam ediyorum arkadaşlar.
Buradan tekrar bir pırpır yapıyorum. Hemen aynı yerden dip kısmından ipimi indiriyorum. Modelimizin alt yeşil kısmı bu şekilde olacak arkadaşlar. Ben birazcık yeşil kısmından çalışıp hemen üst çiçekleri size göstermek istiyorum. Şöyle de ekran görüntüsü alabilirsiniz. Şu arayı dört tane de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben üç tane çalıştım. Modelimin yeşil kısmını tamamladım arkadaşlar. Hemen buralara yapacağım çiçekleri göstermek istiyorum. İlk önce ben böyle sade sarı bir renkle çalışacağım arkadaşlar. Çiçeklerim sarı olacak. Hemen buradan ilk önce ilk pırpırımın iç kısmına bir tane düğüm attım. Ve buraya bir şöyle iki, hemen şu kenardan kesiyorum. Dikkatli bir şekilde ve üç arkadaşlar. Eşit boyda üç tane pırpırımı yaptım. Ve buradan topluyorum. bir, iki ve üç. Topladım. Uç kısmına düğümümü attım. Bakın. Buraya hemen bir pırpır yapıyorum tekrardan. bir, iki ve üçüncü pırpırımı yaptım. üç. Hemen buradan kenardan kestim arkadaşlar. Tekrardan geliyorum. Bu kısmı şuraya dikkatli bir şekilde düğümümü atıyorum.
Hemen iç kısmı üç tane eşit boyda pırpır yapıyoruz arkadaşlar. bir. Pırpırlarımızın dönmemesi için de bakın parmağımı ayarlıyorum. İki parmağımın arasında bu şekilde tutuyorum ve ipimi bir tık çekiyorum. Pırpırlarınız sabit bir şekilde kalacaktır bu şekilde yaparsanız. Hemen şöyle yaptım. Uç kısmımızı keselim. Bir dakika. Şöyle şuradan keserken de o olabiliyor. Hemen bir, iki ve üç topladım. Bu şekilde buraya da minik üç tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. bir, iki ve üç. Şöyle minik güzel bir çiçek. Hemen bunu şu kenardan dikkatli bir şekilde kestim arkadaşlar. Şöyle yakınlık, şöyle yakından yaparsanız da ütü yaparken de şöyle birleştirip üstüne hafiften böyle dokunduruyorsunuz. Bu kadar. Hemen son çiçeğimi de yapayım arkadaşlar. Şuradan bir düğüm attım. Buraya üç tane tekrardan pırpır yapıyorum. bir. Arkadaşlar şu yaptığımız çiçeği çalıştığımız bu pırpırları bir tık daha küçük yapın. Daha böyle tok durur alt kısmı. Sadece üç pırpırı dolduracak büyüklükte yaparsanız daha iyi olur diye düşünüyorum. Hemen buradan topluyorum. Topladım. Bu kısımdan bir, iki ve üç. Hemen ilk önce şu kısmı kesiyorum.
Ve sonra şöyle kenardan şimdi modelimi bu şekilde tamamladım arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi şu şu pırpırları bir tık daha küçük yapabilirsiniz. Çiçeğimiz bu şekilde oluştu arkadaşlar. Modelim bu şekilde olacak. Buralara da hemen yapıp fiyat bilgisiyle geliyorum. Şöyle yakından da göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Gerçekten çok güzel oldu. Ben normalde bu yazmayı bitireceğim arkadaşlar. Yazmamı buralara üç boyutlu çiçekler yapacağım ama yazmamı yaparken de böyle YouTube modeli çekmek için buralara değişik çiçekler koyaraktan bu modeli bir kez daha anlatmak istedim. Gerçekten bu şekilde de çok güzel. Böyle sade oya isteyenler için bu şekilde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde çok sevdim. Hatta buraya arkadaşlar, buraya bir tane daha yaparsanız şöyle dörtlü olursa dörtlüsü de çok yakışır, nokta atışı olur. Ben modelimi bu şekilde yaptığım için böyle devam etmek istedim. Gerçekten çok sevdim. Şöyle bir arkadan görüntüsü bu şekilde. Bakın. Hemen ekran fotoğrafı alabilirsiniz. Bakın şöyle de göstereyim. Arkadaşlar yorumları yana kaydırıp H Y P'den ücretsiz bir şekilde videoma destek olabilirsiniz. Puanlarınızı bekliyorum. Bakın şöyle ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Şöyle de göstereyim. Bakın net bir şekilde. Fiyat kısmına gelirsek de böyle sıralı bir oyayı arkadaşlar, yeşil kısmı birazcık uğraştırıcı ama elinize alışınca hızlı bir şekilde yaparsanız dokuz yüz elli T L'den minimum başlar. Sadece işçilik fiyatıdır. Yazma harici bir fiyattır arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Malzeme dışında sadece işçilik fiyatı bu fiyata yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Aşağıda bulunan abone ol butonuna dokunarak abone olabilirsiniz. Ayrıca aşağıda bulunan zil butonuna dokunursanız paylaştığım yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bakın ışık vurduğu için tam belli değil. Şöyle gösterirsem, evet bakın burada daha net belli.